Merhaba arkadaşlar, Matematik Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Ben Bekir Hoca. Bir soru bir çözüm serimize devam ediyoruz. Tam böyle çayın yanında tatlı. Oldukça güzel bir soru. Evet, A bölü B artı B bölü A eşittir üç. A artı B eşittir beş olduğuna göre A çarpı B kaçtır? Evet arkadaşlar, şimdi şu A bölü B artı B bölü A eşittir üçü alalım ve payda eşitleyelim. Burayı A ile genişletelim. Burayı da B ile genişletelim. A çarpı A, A kare artı B çarpı B, B kare bölü payda ne olmuş oldu? A çarpı B eşittir üç. Şimdi A çarpı B'yi diğer tarafa atalım. Yani A kare artı B kare eşittir üç A B. Evet, üç A B'yi de buraya atalım. A kare artı B kare eksi üç A B eşittir sıfır olmuş oldu. Şimdi şurada her iki tarafın karesini alalım arkadaşlar. Ne gelecek? A kare artı iki A B artı B kare eşittir yirmi beş gelecek. Bunu da getirelim. Bunun altına yazalım. Yani A kare, hatta şöyle önce eksi üç A B'sini yazayım. Eksi üç A B artı B kare eşittir sıfır. Şimdi arkadaşlar ben bunları taraf tarafa çıkartırsam ne olur? Taraf tarafa çıkarttığımda A kareler gider, B kareler gider. iki A B'den eksi üç A B çıkarsa beş A B gelir. beş A B eşittir yirmi beş. O zaman A çarpı B kaçtır? beştir. yirmi beşi beşe bölersek eğer beş. Evet. Beğendiyseniz arkadaşlar like atmayı unutmayın. Afiyet olsun. Görüşmek üzere.